Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber top oyunu oynayacağız. Ama bu farklı bir top oyunu. Bakın bu şekilde bir top oyunu arkadaşlar. Daha yeni yüklediğim için e, bölümler bölüm yok daha. E, bölümü geçmedim daha. Bu ilk oynayışım bu arada. Hayır. Hı. Bu ilk oynayışım bu ilk oynayışım olduğu için <laughs> bu ilk oynayışım olduğu için e, birazcık kolay oluyor. Ama gittikçe bölümler zorlanacak. Bölüm e, Allah hayır. Bölüm e, bölüm on ikiye kadar oynayacağım arkadaşlar. Evet. Ring ring Allah bu taraf bu taraf. Fık fık fık. Hayır. Allah kaldık biz burada. Allah hayır ya. altmış dörtte kaldık. Tüh. Evet. Bu kolay ve zor gibi bir şey. Kolayla zor arası. Hadi bakalım. Aa, bu sefer o düşündüğüm mü olacak acaba? Evet, düşündüğüm oldu. Yes ve yes, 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 yes. Arkadaşlar reklam çıkıyor ya. Reklam çıktığı için internet istiyor bir de ya. İnternetimi kapattım. Reklam çıkacağı için internet istiyor bir de. Ben size reklam çıkartayım da siz görün. Allah Allah. Al açtım, oldu mu? Hemen reklam ya. Görüyor musunuz? Bu reklamlara sinir oluyorum. Neyse. Ay. Bana pembe lazımdı. <laughs> Sarı sen niye gidiyorsun? Evet, bu kolay gibi ama gibi. Yani kolay değil gibi. Ya hayır, olamaz olamaz. Hı, tamam. Yoksa aradan belki düşebilirdim. Yapacak bir şey yok.
One, hadi one, two, three, four. <laughs> Çok korkuyorum. Tamam. Ya beş yüz on ikide kaldım. Uf. Hı. Hadi. Kuh. Çık. Yes. Bu sefer gökkuşağı çıkacak. Evet. Piyano sesi çıkıyor arkadaşlar. Ya piyano ya da başka bir şey. Evet. Dın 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 dın. Aa, hayır ya. Gökkuşağı oluştu. Öf. Ya. Hah, tamam. Evet. Aa, çok güzel. Dediğim an. Çok güzel dediğim an. <gasps> Hayır ya. Neyse. İyi ki burada var yani. Ama kırmızı yoktu. Başka kırmızı yoktu. Kırmızı da kalacak ya. <laughs> Ya.
I told you long ago.
Çuf, çuf, çuf. Uf. Arkadaşlar başka bir oyuna mı girsek? Bu turdan sonra başka bir oyuna girelim. Çok güzel. Yes. Şimdi arkadaşlar başka bir oyuna gireceğiz. Yer. Arkadaşlar böyle bir oyun var. Bu oyuna gireceğim. Dream Wedding diye bir oyun. Gerçekten çok güzel. Yüklemenizi tavsiye ederim. İnternetli miydi, internetsiz miydi pek hatırlamıyorum. Ama internetsizdi gibi hatırlıyorum. Bakalım. Evet arkadaşlar, internetsiz. Böyle çok güzel. Şimdi burada erkek var bir tane. O erkeği hazırlayacağız.
Bu da erkeğimiz. Şöyle bir pantolon <laughs> giydirelim. Ondan sonra şöyle kız olsun. Kız, aynı benim gibi kız olsun. Tabii ben öyle değilim de. Şunu yaptıralım. Oo, pelerin. Pelerine bakın arkadaşlar. Ee, burada kalmışız. Böyle paranla evini yapıyorsun ama ondan sonra başka bir yer şey. Bunlar nedense buralar olmuyor arkadaşım. Olmuyor, olmuyor. İnternet açıyorum yine olmuyor ya. Sürekli aynı şeyler var ama e, yine iyi yani, güzel bir oyun aslında. Hayır. Hı. Kırmızı. Yarısını gökkuşağı yapalım. Ha, gökkuşağı öyleymiş. Tamam. Bir tanesi de öyle kalsın bir zahmet. İki tane yüzüğüm gitti Allah. <laughs> Yarısını pembe. Tamam. Üç pembe. Bir tane de yok. Üç kırmızı. İki pembe oldu herhalde. Yok. Üç pembe iki kırmızı mı oldu ya? Hatırlamıyorum. Neyse. Gidelim. Bu oyunu tavsiye ediyorum. Yükleyebilirsiniz yani. Çok güzel bir oyun. Tabii e, beğenirseniz. Yani bana göre çok güzel bir oyun. Pelerinliğe bakın. <laughs> Şu. Gitti. Bu. Yani istediğinizi seçebilirsiniz. Size bağlı. İstediğinizi seçebilirsiniz yani. Siz hangisini isterseniz. Gece olmasını istemiyorum. Yağmurlu olmasını da istemiyorum. Tamam. Öyle güzel bir oyun yani. Yükleyebilirsiniz. Kalan paralarımı da şuraya yatırmak istiyorum. Orası da duş, banyo. Yani banyo orası.
Evet. Arkadaşlar benim en eğlendiğim kısım burası. Gerçekten burada çok eğleniyorum. Gerçekten çok eğleniyorum. Şimdi adamları, kadınları falan topluyoruz. Ondan sonra da havuzun rengini değiştirebiliyoruz. Ve burada ben çok, burayı ben çok seviyorum. Havuzlu kısmını çok seviyorum ben. Alalım, alalım, alalım. Gelin. Bakar mısınız, böyle ellerini kaldırıyorlar ya, o kısmı çok seviyorum ben. Çünkü gerçekten çok güzel oluyor arkadaşlar. Yani müthiş oluyor. Hani bana öyle geliyor. Çok güzel oluyor. Amma da para toplamışız. Kaç lira topladık ki? <laughs> Sayılmıyor bile. De mesela bir tane para, bir tane kağıt para ya on bin, ay ne on bin ya, on lira, yirmi lira falan olabilir yani. Bir tane kağıt para şey değildir, bir lira değildir yani. O yüzden da sayılmaz. Evet, burası birazcık zor. Burayı ilk turunda kaybetmiştim ama ikinci turda yaptığımda kaybetmedim. Biz buraya gidelim ki hemen yakalayabiliriz. Onu yakalamamız gerekiyor. Yakaladım. Evet, yakaladım. Böyle arkadaşlar, her tur e, tekrardan aynı şeyler oluyor. Ama sadece bölüm geçiyorsunuz. Aynı şeyler oluyor ama bölüm geçiyorsunuz sadece. İşte. Ama gökkuşağında hiçbir şey olmuyor ya. Aa, sevmedim. Gökkuşağında hiçbir şey olmuyor. Hayır. Tabii ki de girmeyeceğim. Ya aslında pembe alacaktım da alamadım. Neyse. Bu. Gitme, hayır. Paralar, paralar. Hangisi bu, bu, bu. Arkadaşlar şu kıza bak. Pembe dudak ve turuncu kolye. Böyle bir şey olamaz ya. Pembe dudak ve kurun, turuncu kolye. Çok saçma bir takım yaptım. Gerçekten. Çok saçma. Yani kendime saçma olduğunu bile söylüyorum. Yani söylüyorum yani. Evet, burada düğün pastası yapacağız.
Yarısını, yarısını da böyle. Yarısını dedim, hepsini yaptım resmen ya. Şu muzlu. Böyle. Hı. Arkadaşlar birazcık saçma oldu pastamız. Git git, çok yavaş gidiyor ya. Tamam. Heh, tamam, şimdi arabalı kısma geçiyoruz. Arabalı kısım da benim en sevdiğim kısım. Yüzüklü kısım da benim en sevdiğim kısım. İstemiyorum. Bu. Ondan sonra bu. Ondan sonra yine su. Ondan sonra bardaklar arkadan arkadan sallanıyor. Balon. Tabii ki de pembe. Niye beyaz oldu? <laughs> Ya beyaz oldu. Niye pembe? Pembeydim. Niye beyaz oldu? Bu arada arkadaşlar arabayı da ben kullanıyormuşum. Arabayı gelin kullanıyormuş. Arabayı gelin kullanır mı? Bilmiyorum. Neyse. Şimdi yine damadı yapacağız. Uf, damadımız. Şöyle ayakkabı giydirelim. <laughs> Ayakkabı değil de terlik o. Böyle bir tight giydirelim. Şöyle bir üst giydirelim. Bana uysun. Şöyle bir beğenmedi ya. Beğenmedi. Sakalını da beğenmedi. Saçını da şöyle kız gibi yapayım da benim gibi olsun. Şöyle. Kafasına ne taktım ben onu şimdi? Ne taktım arkadaşlar ben onun kafasına? Git. Tamam. Burası da olduğuna göre. E başka neresi kaldı? Başka bir yer kaldı mı? Hey you, başka bir yer kaldı mı diyorum. Kaldı mı? Kaldı mı? Ay, havuza gitmek istiyorum ya.
Kalmadı. Biz burada niye spor yapamıyoruz? Niye niye biz bu aletleri niye kullanamıyoruz? Niye? Burası bebek odası. Burası salon. Burası yatak odası. Burası mutfak. Burası da banyo. Niye bunların kapısı yok? Niye? Niye yok? Niye? Niye? Şimdi başka bir oyuna gireceğim. Ha bir de şunu yapalım. Bunu gördünüz mü? Aynen bunu yaptık. Tekrardan yapalım. Ondan sonra başka oyuna geçelim. Yarısında pembe istiyorum ama yarısında pembe istiyorum. Hayır, gitmesine izin veremem. O pembenin de gitmesine izin veremem. Hı, daha çok kalp olsun. Tamam. Ya istediğim olmadı. Ya ben bu paraları ne yapacağım? Burada başka bir yer mi kaldı? Burada başka bir yer kalmadı ki. Ben bu paraları ne yapacağım şimdi? Aslında ondan sonra bu ev böyle sıfırlanıyordu. Tekrardan yapıyordum ama aynı ev değil. Başka farklı. Da. Ben bu paralar aldım şimdi ne yapayım ben bu paralarla? Bir şey yapılmıyor bunlarla. Görüyorsunuz siz de. Böyle mi oluyor? Hayır. Bu ne? Olmuyor. Alın bunu. Siz alın bunu. Siz alın. Ee, gideyim. Param artacak mı şimdi benim? Neyse başka bir oyuna çok sıkıldım. Arkadaşlar böyle Muscle Racı Vraki diye bir oyun var. Onu oynayacağım. Evet. Bu arada arkadaşlar ee, eğer kırk aboneye ulaşırsak size çok güzel bir sürpriz video çekeceğim. Ama sürpriz video. Sadece sürpriz olduğunu söylüyorum. Ama sürprizin ne olduğunu söylemiyorum. Sürpriz video. Tamam mı? Sürpriz video. Ama kırk bin aboneye, kırk bin aboneye ulaşırsak. Yani abone olun. Ve like atın. Yorumda yapın. Ben bunları oynarken abone olup like at, abone olun. Like atın ve yorum yapın. Unutmayın bunları, tamam mı? İsmimi şöyle. Tamam mı? İsmimi koydum şimdi.
Burada bunda arkadaşlık isteği falan var mı bilmiyorum. Bu şeyde ittirme var. İttir, ittir. Onların şeyini alabiliyorum. Git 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 git. Seninkisini alayım. Git, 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 git. Tamamdır. Oh my god. Ya hayır, çıkamaz.
I told you long
I could go. Evet. Şimdi gidebiliriz. Git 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 git. Mm-mm. Evet, tamam. Ya hayır, sürekli bu reklam çıkıyor, sinir oluyorum.
I got what they
Evet. Şimdi burada yüzüyoruz. Yüz, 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 yüz. Tamam. Arkadaşlar yüzerken gücünüz niye azalıyor? Niye, niye? Aslında gücünüzün gelmesi gerekiyor. Çünkü spor yapıyorsunuz. Çıldırtmayın beni. Spor yapıyorsunuz. <laughs> Bunlar ne şimdi? Şimdi arkadaşlar ben bunu biliyorum. Hayır.
Matematikte iyi değil misin?
Üf. Hmm. Oh my god. God, God, God. Burayı yapmadan oldu. Orayı size göstermek çok isterdim. Ama gösteremedim. Bunları niye toplayamıyorum? Neyse geçeyim.
I don't, I'm sorry, nobody.
Sonunda bunları alabiliyorum. Çok güçlü olacağım. Ben çok güçlü olacağım. Ben çok güçlü oldum ben. Ben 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 çok güçlü oldum. Çevirdim. Ne çıktı? Artı üç çıktı. Artı üç ama bakın. Eksi üç değil. Çarpı üç de değil. Artı üç. Hadi hadi lütfen lütfen. Yes be. Yes. Kraliyet koltuğuna oturdum. Sonunda oturabildim kraliyet koltuğuna. Şimdi başka bir oyuna gireceğim.
Ee, bir de bunu oynayalım. Ondan sonra kapatalım. Hadi arkadaşlar. Ee, ben oynarken abone olup like atıyor musunuz? Atıyor musunuz? Atıyorsunuz değil mi? Atıyorsunuz, atıyorsunuz. Benim arkadaşlarım beni kırmaz değil mi? Kırmazsınız değil mi? Benim arkadaşlarım beni kırmaz diye biliyorum ben. İnşallah kırmazsınız beni. Kırarsanız çok üzülürüm. İnşallah abone olup like atıyorsunuzdur. Arkadaşlar bu arada bu, e, bu oyunu ben yüklemiştim bir iki üç gün önce. Gerçekten çok güzel bir oyun ama birazcık yavaş gidiyor ve bu e, yanındaki insanlar da yeni çıktı. Oyunda güncelleme falan yoktu ama yeni çıktı işte. Büyük olunca da fazla olmuyor. Bas bas ve döv. Yeah. Çok güzel arkadaşlar. Bundan da bir iki üç tur oynayacağım. Ondan sonra bitireceğim. Evet. Ama istemiyorum. Reklamı ben niye bastım? Ben yere yaramadı bak beni bitiren, şeyin adı aşk yola getiren, onu niye sallıyor? Ama neyse artık. Ya hızlı yürümüyor. Bu oyunda da ona sinir oluyorum. Hiç hızlı yürümüyor. Sürekli yavaş yürüyor. Ben de ona sinir oluyorum. <laughs> Yaramadı bak beni bitiren. Arkadaşlar sizce hangisi? Çarpı iki mi yoksa artı yirmi beş mi? Çarpı iki mi daha büyük eder bizi yoksa? Bir dakika. İkisinden de geçsem oluyor mu? Oh my god. İkisinden de geçtim mi? Oldu. Ben oldu diye gördüm. <laughs> Oradaki elmasları kaçırdım. Neyse. Ben bir kere o adamın yanına şey yaptım. Ulaştım. Beni bitiren, şeyin adı aşk, yola getiren, bizi niye yön veriyor şüpheler. Soruyorum hep bunu sence neden? Sinir oluyorum arkadaşlar reklamlara. Reklamlara sinir olan var mı? Evet. Tüh be, olmadı. Yapamadık. Yapacak bir şey yokmuş. Arkadaşlar ee, çok geç oldu. Ben en iyisi kapatayım. Abone olup like abone o <laughs> söylemedim. Abone olup like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.